Şu anda korkuyorum. Gerçekten yüzemem.
<laughs> Ben varken sana hiçbir şey olmaz tatlım. Diğerlerine baksana, korkmadan yüzüp oynuyorlar. Ben senin yanındayım. Seni her türlü korurum.
Anne, bugün çok eğlenecek miyiz?
Evet, çok eğleneceğiz.
Sonra okula asabilir miyim?
Hayatta olmaz.
Üstümü değiştirip döneceğim.
Hadi koş.
Yüzmeyi öğreneceğiz ve korkmayacağız. Tamam mı?
Tamam.
Aferin, hadi git. Dikkat et, yolda kayma.
Sen yoksa beni mi takip ediyordun? Benden uzak dur demedim mi? Ben senden hoşlanmıyorum. Git buradan, tamam mı?
Hiç de bile seni takip etmedim. Ben yüzmeye geldim.
Yalancı. Beni buraya kadar takip ettin, taklitçi.
Hayır.
Gitsene. Çekil gözüm görmesin. Git buradan.
Ama niye bana böyle davranıyorsun?
Anne!
Üstünü değiştin mi? Hadi gidip yüz ama okula gideceksin, tamam mı? Bir saniye canım, buna bakmam lazım. Efendim?
Mishti hadi gel beraber yüzelim.
Neden benimle konuşuyorsun?
Neden bana hep kızıyorsun ki? Sizin eve geldiğimde benimle hiç oynamadın. Söylesene.
Bırak. Benimle konuşma. Seninle oynamak istemiyorum. Konuşmak istemiyorum. Yüzmek de istemiyorum. Beni sinir etme. Lütfen git.
Söyle bana, söyle.
Bırak beni. Pari!
Pari!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.